Bana geçici bir yıllık bir emeklilik verdiler yüzde altmış oranında. Bir yılın bittikten sonra e, tekrar heyete girdim Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi'nde. Bana orada doktorların verdiği heyet raporu yüzde doksan sekiz. E, o raporun devlet kanalıyla e, Bingöl S S K'ya geldi. Bingöl S S K onu Malatya Üst Kurulu'na gönderdi. Malatya Üst Kurulu onu reddetti. Gerekçe olarak da e, şunu söylemişler. E, yüzde altmış e, çalışabiliyorsun, yüzde kırkını çalışamıyorsun. Madem ki öyleyse yani bir yıllık emekli niye verdiniz? Niye yüzde kırk e, olarak yani bunu belirtiyorsun? Ben buna şaşırdım. İtiraz ettim. Ankara'ya bir üst kurula gönderdik. Maalesef orada da e, red kararı çıktı. Bir yıllık geçici bir emeklilik için şöyle kamerada göstereyim. Bunu niye bana verdiler? Yani ben bunu anlamış değilim. Yani bir akciğer kanseri tarihinde ilk kez ben böyle bir şey görüyorum. Ayakkabı boyacılığını yapıyor. Böyle bir şey var mı? Sonbaharda bana o zaman bir buçuk lira bir emeklilik para, parası veriyordular. Benim dört tane öğrencim var. Ağır iş yapamadığım için ben de mecburen bu işe başvurdum. Başka yapacağım bir iş yok. Ben bugün bugünkü günlük kazancım on beş liraya. on beş lira ne yapabilirsin? Benim dört tane öğrencim var. Ben dokuz defa sadece akciğerden ameliyat oldum. Ben Elazığ'da, Diyarbakır'da yoğun bakımda yatmışım. E, ciğerim patlak. Ben şu anda patlak ciğerle yaşıyorum. Niye bana emeklilik vermediler de ben buna şaşırıyorum yani. İnşaata çalışıyordum. Hiçbir sıkıntım yoktu. Çocuklarım gül gibi geçiniyordu. Ama şu anda e, büyük sıkıntı yani. Benim çocuğum okulu bırakacaktı. Zor bela çocuk ne gitti. Bırakma sebebi işte eve bir şey gelmediği için, yani bir gelir gelmediği için çocuğu bırakıyor yani. E, ben Elazığ'a gidecektim hastaneye. Ben yemek masamı sattım yedi yüz elli liraya. Ben onunla Elazığ'a gitmişim hastaneye. E, Sağlık Bakanlığı'na sesleniyorum. Herkese sesleniyorum yani. Yani bu işe bir el atsınlar yani.